Acaba diyorum günümüzde idarecilerin etrafında bu şekilde nasihatlar edecek danışmanlar, ahiretleri için onlar adına endişelenen, Allah'a verecekleri hesabı düşünerek Allah'ın hükümleriyle kendilerini uyaran alimler var mı? Ya da yöneticiler kendilerine korkusuzca Allah'ın buyruklarını hatırlatacak danışmanlar edinme cüretini gösterebilirler mi? Harun-ur Reşid'in ağlamasına dayanamayan veziri Fadl bin Rebi, müminlerin emirine karşı biraz merhametli ol, onu perişan ettin deyince Fudayl bin İyad, onu perişan eden sizsiniz, ben hakikati söyleyerek öldürdüğünüz kalbini diriltiyorum der. Harun-ı Reşid biraz daha nasihat etmesini isteyince Fudayl bin İyad halifeye bir kıssa ile 1000 ders daha verir. Der ki, ey müminlerin emiri, Ömer bin Abdülaziz devlet gelirlerini toplamakla görevlendirdiği bir memur hakkında gelen şikayet üzerine ona şu mektubu yazmıştı. Kardeşim, sana cehennemliklerin ateşle geçirecekleri uzun uykusuzluklarını hatırlatırım.